Arada Beşiktaş'ın yeni siyahi kadın futbol takımına yeni siyahi oyuncu aldık. Tuğba Hacıbayramoğlu tatilde biliyorsun öyle bir yanmış ki 3-5 gün daha bu kadar güneşe maruz kalırsa siyahi olacak.
Evet.
Tuğba hoş geldin.
Afrika'dan transfer ben.
<laughs> Nasılsın, iyi misin?
Herkese iyi akşamlar, iyiyim çok şükür. Güzel haberler geliyor Beşiktaş'tan.
İyi,
Yani başkan gemileri yaktı galiba.
harika.
<laughs> Serdar Adalı gemileri yaktı.
Değil mi? Aynen öyle. Var ya hakikaten yaktı ya.
<laughs> Kimse durduramıyor.
Valla şey ama ya Tuğba Hanım ne zaman bir tatile gidip gelse transfer oluyor yani. Ben ona çok dikkatimi çekti.
Tabii tabii.
<laughs>
Gitti geldi Abraham oldu. Gitti Orkun oldu. Kyle Walker oldu. Sen bir 3-5 gün daha kal.
Ya.
Oraya bir 6 ile sol kanadı çekelim, ondan sonra geliriz.
Ama bak şimdi şöyle. <laughs> Yurt dışındaydım, döndüm biliyorsun. Transfer oldu. Çeşme'deydim. Bodrum'a geçtim bugün. Bir transfer daha <laughs> oldu. Bilmiyorum sonrası ne olur. Beni o yüzden mi troller uğraştırıyor beni? Küsüyorum, tatillere gidiyorum. <laughs> Bakıyorum bir transfer gelmiş. Baktılar dediler ki bir yani
Ne diyorsun transferlere Tuğba? Ne diyorsun Orkun transferine, Kyle Walker transferine?
Orkun'la başlayalım özellikle çok büyük hamle. Bizi son yıllarda hani Beşiktaş'ın en büyük eksiği neydi? Takıma aidiyet hissi uyandıracak, takımı sahiplenecek, Beşiktaşlı duruşuyla öne çıkacak oyuncu yoktu Beşiktaş'ın. Uzun yıllarda görmediğimiz bir şeydi. Bir döneme damga vurur diye bekliyorum. İnşallah da öyle olur. Yani hani böyle Metin Ali Feyyazlı dönemler hala anlatılır ya, efsane dönemlerde ya da sonraki dönemlerde de. Orkun da böyle efsanesi de olabilir. Çünkü bu kadar genç yaşta da bir oyuncunun istekli bir şekilde ısrarla gelmek istemesi, yaşı genç, başka Avrupa takımlarına gidebilir, Premier Lig hedefleyebilir, hani Bundesliga hedefleyebilir, başka şeyler ama ısrarla Beşiktaş'a gelmek istedi. Bir oyuncu için çok önemli bir şey. Yani bu ısrarla gelmek istesi, iştahı, arzusu. Çok sıkı pazarlıklar yapıldı biliyorsun. Bir yandan